Önceki parkur videosunun intikamını alacağım. Bu videoda. O beni çok sinirlendirmişti. Şimdi artık intikam zamanı. Geldi başımın belası. Burada I am Bear'ı takacağım. Sesi çok kötü. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Bakın şimdi nasıl bir anda kıyafet değiştireceğim. Evet. Artık hazırım. Buranın, bu pis yerin intikamını alacağım.
Arkadaşlar ben de abimin yanındayım.
Evet, e, kardeşim Ela da var.
Ben de oynuyorum Skybus.
Bugün, bugün, bugün intikamı alacağız. Yani ben alacağım. Sizin için.
Ama şey, onların imkanı.
Hayır, hayır, oyunun intikamını alacağım.
Hmm, kafam karıştı.
Oyundan, oyundan benim intikam, oyundan intikamımı alacağım. Bu videoda.
Kafam karıştı. Benim vallahi kafam.
Kafan karışabilir çünkü sen daha neyse yaşını sonra söylerim.
Hayır anne bekle hazırlanayım. Hoşça kal Barbie.
Arkadaşlar tek kaldım.
Ne?
Kardeşim gitti. Durun ben şuraya hemen ışınlanayım yani.
Giyiniyorum bana da.
Başladım.
Arkadaşlar ben
Ela bir şey olmaz, söyleme, gerek yok.
giyiniyorum demedim.
Gerek yok.
Arkadaşlar ben ben jimnastiğe gittim.
Gerek yok.
Onun için annem hazırlan dedi. Ben jimnastik ışığım.
Ela o kadar ayrıntı vermene gerek yok. Yine düştüm.
Abi ya ne diyorsun?
Durun durun geliyorum.
E biz şimdi artık.
Geldim. Çabuk çabuk çabuk. Evet, ben hemen şuraya geçip geliyorum. Evet geldik. Çabuk speedrun. Speedrun gibi yapacağım. Arkadaşlar speedrun gibi yapacağım.
Yeter!
<laughs> Aa. Aa.
Arkadaşlar ben bile orayı yaptım.
E, ben de şu an yapıyorum. Sen ne demek istiyorsun şu an?
Hiçbir şey demek. Almışsın bile. Ha oraya mı diyor?
Ben
Önceki videonun intikamı acaba bu videoda olacak mı? Olur zaten bence. Ha, unutmadım oyunu. Bak buraya gelince aklıma oyunu unutmadığım geliyor. Çünkü önceki videoda da aynısını demiştim. Ama şu anda çok daha hırslıyım. O yüzden şu anda beni kimse durduramaz. Ben bu ben burayı bitireceğim. Evet. Çok az kaldı. Kork oyun benden. Kork oyun benden. Ben burada düşersem en azından buzdolabı, buzdolaplı yere düşeceğim ama düşmedim tabii ki de. Geldi, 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 geldi. Geldi, vallahi geldi. Bu sefer affetme yok. Ama düşersem vallahi hiç, hiç de bir şey yapmam. Ama düşebilirim zaten. Şu an relaxım yani. Yine sonda oyun şaşırtmıyor. Yine sonda bizi düşürüyor. Şaşırtmadı. Vallahi şaşırtmadı. Durun ben, yani sizden sıkılırsınız diye hemen ben tekrar oraya geliyorum. Geldim. Oyun yapımcısı niye böyle parkur yapmış ki? Evet, kaç zibilyarıncı deneme. Tekrar deniyoruz. Bir dakika. Ben geliyorum. Son yerdeyim. Arkadaşlar.
Ne oldu lan oyun? Ağlıyor, ağlama sesim buraya kadar geliyor. Bitirdim yine yedinci kere. Ya da altı, hatırlamıyorum. Bu kola basarsam bütün her şey değişecek. Ve uzun uğraşlar sonucunda bitirdik. Önceki videonun intikamını da almış olduk. Hadi bastım. Evet. Bitti. Bitti. Önceki videonun intikamını aldım. Ka- kaç dakikam var?